Merhaba arkadaşlar. C Sharp ile Windows Store uygulaması geliştirme serimizin yeni bir dersine daha hoş geldiniz. Bu ilk dersimiz, öyle diyeyim. Ee, bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde MessageDialog'u inceleyeceğiz. MessageDialog nasıl kullanılır? Ne gibi durumları vardır? İnceleyeceğiz. Çok da ayrıntıya girme, girmemeksizin kabaca inceleyeceğiz, öyle diyeyim. İlk olarak yeni bir Windows Store uygulaması oluşturalım. Blank App olarak oluşturdum. Hemen main page X M L ve main page X M L C S'yi açalım. App X M L C S'yi kapatalım. Görselliğimizi açtıktan sonra şimdi bir tane kütüphane eklememiz gerekiyor. O kütüphanemizin ismi ise Windows U I Pop-ups. Şöyle göstereyim. Pop-ups. Bu şekilde oluyor. Şimdi mesela açılı e, olaylara gelelim. Loaded bölümüne loaded e, e, olayını açıyorum, ekliyorum ve buraya message dialog e, ileti diyelim, mesaj diyelim ya da ileti diyelim. Eşittir new message dialog message dialog diyelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi string content ve string title var. Slash'ler metini, string title'da yani title e, başlık, content de metin. Ne yazalım buraya? Sanal dosya yazalım. Buraya da C Sharp ile Windows Store uygulama. Şöyle yapalım. Yer değiştirelim. Uygulaması geliştirme yaptım ama bunu yapmakla kalmıyor. Bir de bunu göstermek lazım. Ne yapıyorum? İleti nokta show inst eş zamanlı göster anlamına geliyor. Yazıp local machine'e tıklayalım. Şimdi açılışta bunu gösterecek bize. Görmüş olduğunuz gibi sanal dosya yazdı başlık olarak ve altına da metin olarak C Sharp ile Windows Store uygulaması geliştirme yazdı. Burada bir kapat butonu var. Buna basınca kapanıyor. Basit bir mantığı var. Şimdi e, buton da eklenebiliyor istediğiniz kadar. E, düğme ekleyebiliyorsunuz ve bu düğmeye tıklayınca istediğiniz olayları yapabiliyorsunuz. İsterseniz bunu yapalım ilk başta. Mesela evet hayır butonu ekleyelim. Evet hayır iptal butonları ekleyelim isterseniz. Mesela evet'e tıklanınca evet'e bas, evet'e bastınız diye şöyle yazsın. Ekrana yazdıramayız. Hata çıkar. Bir text block oluşturalım.
Arkadaşlar boyutunu büyütelim biraz. Şöyle yapayım. Text block'un ismini de girelim. Text block diye. Text block bir diye. Ee, daha sonra text block'umuzun boyutunu otuz altı piksel yapalım. Tamam. Text block'umuza text'ini durum çift nokta şeklinde yapalım. Tamam. Şimdi gelelim bir şey yazalım. Bu şekilde kalsın yine ama şöyle bir şey yapalım. İleti nokta comments nokta add diyelim. New U I, U I comment. Buraya yazılacak şey evet diyelim. Buraya da yine ne yazalım? Ee, ne yazalım? Ee, evet tıklanınca yazalım. Bunu aşağı indirip, pardon. Evet, oluşturduk. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. A aşağı inip ilet, ileti nokta comments nokta add diyerek bir tane daha ekleyelim. New U I comment yine. Bu da hayır olsun. Bu arada her birinin şu saptamasını değiştirmek değiştirmeye dikkat edin. Karışmasın. Hayır tıklanınca yazalım buna da. Evet. Hayır tıklanınca da ekledik. Şunu da silelim. Yine ileti nokta comments nokta add diyelim. New U I comment iptal yazsın ve iptal tıklanınca şeklinde yazsın. Bunu da saptamasını ekleyelim ve bu kadar kalsın. İptale tıklayınca çıksın arkadaşlar. İptal butonunun ayarını hiç bunun oluşturmamıza gerek yoktu aslında. Yine de o kalsın böyle. Şimdi iptale tıklanınca ne yapacağız? Şöyle yapıyoruz. Şimdi ileti nokta e, cancel command index eşittir sıfır bir iki. iki yazıyorum.
Buna tıklanınca çıkacak yani o anlamda. Evet'e tıklanınca e, neydi? Şöyle yapalım. Kaydedelim buraya. Gelelim buraya. Text block bir nokta text eşittir durum da evet durum evet'e tıklandı olsun. Text block bir nokta tamam. Böyle kalsın. Hayır'a gelelim. Hayır'a tıklandı. Şöyle tırnak olarak göstereyim. Hatta sonuna da şöyle koyalım. Ünlem koyalım sonuna da. Tamam. Deneyelim. Local Machine'e tıklıyorum. Evet, hayır, iptal çıktı görmüş olduğunuz gibi. Evet default olarak, varsayılan olarak seçili. Hayır zaten seçildi. İptal, iptale tıklayınca çıkıyor görmüş olduğunuz üzere. Tekrar açalım. Evet'e tıklayınca ne olacak? Bakın, izleyin. Evet'e tıklayınca duruma evet'e tıklandı yazdırıyor. Daha sonra hayır'a tıklayınca duruma hayır'a tıklandı yazdırıyor. Bu şekilde oluyor. Şöyle bir aklınıza soru gelebilir. Şimdi ben buraya bir sürü buton ekleyebiliyorum. Ee, peki text box ekleyebilir miyim? Maalesef ekleyemezsiniz. Message dialog'a text box eklenemiyor. Onun için de farklı bir ders olacak zaten o text box ekleme. List box bile eklenebiliyor. Ayrı bir diyalog, custom diyalog diye bir olay var. Onu da ileriki derslerde göreceğiz. Bu şekilde oluyor. Şöyle bir sorun var arkadaşlar. Mesela ben bunu oluşturdum. Gösterdim. Bir daha gösteremem. Yani mesela gösterttirdim. Tekrar show anst yazdım. Bakın, izleyin şimdi. Görmüş olduğunuz gibi hata mesajı çıkarttı. Beklenmeyen bir zaman çağrıldı diyor. Yani şöyle bir durum var. Eğer bir zaman e, çağırdıysanız, ileti nokta show komutunu çağırdıysanız bir daha çağırmanız de, yani message dialog açıkken bir daha çağıramazsınız. Aynı anda çağıramazsınız. Bir tanesi çağrının onun kapandığından emin olmanız gerekiyor. Kapalı olduğundan emin olmanız gerekiyor. Başka göstermem gereken bir şey var mı diye şöyle bir şey yapalım. İsterseniz bunu metot halinde kullanalım. Ne dersiniz?
Şunu Ctrl X diyerek silelim. Şunları silelim yine. Bir metot oluşturalım. Public public void message box string başlık string metin. Alıştığımız şekilde yapalım. Ben bu şekilde alışmıştım, o yüzden öyle yaptım. Bunu şu şekilde silelim. Başlık diyelim. Pardon, tam tersi olacaktı. Evet. Bu şekilde. Daha sonra ileti nokta show açılışta yine ne yapalım? İleti nokta message box diyelim, başlık metin. Evet, evet bu şekilde oluyor, başlık metin şeklinde. Kapat diyelim. Bu şekilde message dialog'un message dialog'un kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.